Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni bir seriye başlıyoruz. Ama tek başıma. Şimdi ilk işimiz olarak odun kıralım. Hadi bakalım. Bu seride baya güzel şeyler yapacağız. Bu seriye kardeşim de gelecekti de onun Minecraft'ı yoktu. O yüzden iptal ettim, gelmedi. Yani gelemez. Çünkü neden? Minecraft'ı yok. O yüzden ben tek başıma çekiyorum. İsterseniz arkadaşımla video çekebilirim bir kez daha. Arkadaşlar size bir şey hatırlatacağım ama yarın okullar açılıyor. Yani bu videoyu izleyen yarından sonra, yani yarın okullar açılıyor. Hepimize geçmiş olsun ilk başta. Hemen şöyle ilk taşlarımızı aldık. Arkadaşlar bir dakikalığına hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen 2 dakikalığına ışığımı açtım. Çok karanlıktı. Bu serimin ilk bölümü olduğu için yani ilk başta birazcık gelişmem lazım. O yüzden birazcık gelişeceğim. Ve gelişince ikinci seriye geçeceğim. Bu video büyük ihtimalle 10 dakika falan olacak. Ya da 10 dakika ya da 15 dakika falan. Az olacak. Hemen şöyle çıkalım yukarı. Hemen baltamız, kılıç, kazma, çubuk da yapalım. Ve küreğimizi de yapalım. Şu toprakları... Aa, şeyimiz yetmedi. Ben tahta kazmayı atmıyorum. Hemen şuradan birazcık daha şey kıralım, taş. Tamam. Hemen şöyle çıkalım. Çıktık. Tamam. Burada fidan düşmüş. Fidanı dikelim. Şimdi alalım çalışma masamızı. Hemen güzel bir yer bulmaya gidelim. Şöyle birazcık da odun kıralım. Eğer yolumun üstüne güzel bir mağara bulursam oradan gireceğim. Demir, elmas falan arayacağım. Neyse. Oo, buldum. Ama bu küçük. Bakalım içine yine. Şurada bir şey yok. Bakır var. Bakır işime yaramaz. Oo. Burası bayağı... Aha, demir. Burası bayağı bir aşağıya gidiyor.
Şöyle atlasak. Oo, canımız gitti mi? Bayağı bir gitti hatta. Aha. Hemen şöyle kırdık demirimizi. Ah be, bir taneymiş. Tamam ya, kalkan yaparız. Hemen şöyle. Hemen çıkalım bu mağaradan. Şöyle çık. Tık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyor. Düşmüştük en son. Bu arada benim yemek de toplamam lazım. Yemek de yoksa çok büyük bir sıkıntı olacaktır. Şimdi bu tarafa doğru bir gidelim. Şu tarafa. Orada bir şey bulursak. Aha, inek. İnek buraya gel. Tamam, kestik. Arkadaşlar, eğer speedrun yapmamı istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Aha, burada bir tane tavuk buldum. Ben tavuğu da öldürelim. Tavuk çok, görüşürüz. Bunları pişirip yemem lazım. Bakalım. Hemen crafting table'ımı koyayım. Allah. Bazen ne böyle girebiliyor arkadaşlar. Telefonun sıkıntısı. Da neyse. Şuradan odunlarımızı koyalım. Arkadaşlar devam edelim. Siz abone olurken bunlar da pişmiş olur. O zaman hemen alttan abone olun. Hemen bakalım. Evet, pişmiş. Ama tavuk da pişirelim. Konuşamadım, pardon. Burada domuz kesmeyeceğim. Haram domuz. Koyun keseceğim. Hemen şöyle koş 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 koş.
Yarın okulda alacağız.
Hemen devam ediyoruz. Tamam. Bu da bitmiş. Şimdi birazcık daha odun ihtiyacımız var. Tamam. Çünkü demir ısıtıp kalkan yapacağım kendime. En azından kendimi birazcık da olsa korumuş olabilirim. İleride koyun gördüm galiba. Aha evet, koyunmuş. Hadi bakalım. Al sana. Hemen bu koyunun etini de bir pişirelim. Hızlı bir şekilde. Burada bir sürü koyun var. Tamam. Bu koyun eti pişe dursun. Ben de al sana koyun. Hı, al sana bakalım.
Ben şuradaki XP'leri de alalım. Konuşamadım pardon. Hepinizden özür diliyorum. Şimdi ilk şeyde ilk serinin birinci bölümünde ben ilk öncelikle birazcık gezineceğim, araşacağım. Video dışında düz bir yer bulacağım. Hatta şurası da olabilir. Çok iyi orası. Neyse biz kalkanımızı yapalım hemen hızlı bir şekilde. Ve işte ilk kalkanımız. Hemen yemeğimizi de yiyelim. Acıktık vallahi. Hemen tamam pişsin bunlar da. Oh çok güzel piştiler. Ha, bu değil pardon. O gece oluyor. Hemen kendimize bir yatak yapalım. Allah. Arkadaşlar Bedrock oynadığım için boya ile yatağın rengini boyayabiliyorum. Koyuncuk var. Evet, sarı bir boya aldık. Hemen yatağımızı yapalım. Allah, al bakayım. Kolaydı. Ama yatağımızı yapmışız. Hemen buradan çalışma masasına geliyor. Aa pardon arkadaşlar, Java'da oluyormuş. Hemen uyuyalım o zaman. Hemen ve hızlı bir şekilde yattık. İlk bölümde düzlük bir yer bulacağım. Neyse şimdi eşyalarımı alayım. Ben de buradan defolup gideyim. Hemen yatağımı da alayım. Tamamdır, artık buralardan gidiyorum. Şimdi kendime birazcık kum toplayacağım. Kumdan çünkü cam yapılabiliyor biliyorsunuz ki. Ben şuradan birazcık kum toplayacağım. Allah. Ben şöyle. Buradaki yaprakları almayacağım. Ama sonra bir yere dikerim ben bu yaprakları. Merak etmeyin. Arkadaşlar ben YouTube'da bir deney başlatacağım. Eğer kim ilk Emirhan CTN'yi benim yerine video çekmeyi şey yaparsa ona tam tamına 1000 lira vereceğim. Evet. Kim ikna ederse Emirhan CTN'yi. Hadi bakalım. Savaş mı çıkacak? Herkes Emirhan CTN'yi mi ikna edecek belli değil. Hadi bakalım. O size kalmış. Git git.
Ve oyunun sesinden rahatsız olursanız söyleyebilirsiniz. Yani yorumlarda yazabilirsiniz. Düzlük bir yere benziyor mu burası? Aslında güzel bir yer. Ha, şurada çöl var. Neyse arkadaşlar. Ben video sonrası, yani videodan sonra, aha burası güzel. Videodan sonra ben burayı düzenlerim. Şuradaki toprakları kırarım. Bu dağı da bir buradan bir silerim. Yani yok ederim dağı. Bu dağı. Ya da kullanışlı bir hale getiririm. Şuraya evimi yaparım büyük ihtimalle şurada olduğumlarla. Yani burada burası İstanbul Boğazı'na benziyor bu arada. Yo. Burası şey. Neyse ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.